Geçen sene bugünle karşılaştırsa nasıl?
Bir çeyrek o zaman altı yedi bine şimdi çıkmış.
Bak çeyreğin hesabını göstereyim. Sen ne alıyorsun dedin? on yedi bin asgari ücret alıyorsun.
Evet.
yedi çeyrek altın alıyormuşsun Tayyip Bey geldiğinde, şimdi üç çeyrek alıyor.
Alabilirsen onu.
dört çeyrek her ay kayıp.
Keşke sadece giden dört tane çeyrek olsa abi.
Ne yapıyorsun? Kaça satıyorsun pırasayı? Geçen sene kaçtı? otuz. Yüzde seksen beş artmış.
Sade bu değil ki hepsi.
Emekliye yüzde yirmi beş veriyor, pırasa yüzde seksen beş artıyor. Nasıl alacak emekli?
Allah yardım etsin.
Alabiliyor mu?
Allah yardım etsin, alamıyor.
Kaç para domates?
elli beş lira.
Geçen sene kaçtı?
elli beş, on beş lira.
on beş liraydı, elli beş lira oldu.
Ha, evet. Şu çeriye bak başkanım. seksen beş lira.
seksen beş.
Utanıyoruz satmaya.
O kaç paraydı geçen sene?
otuz.
otuzdan seksen beş. üç kat artmış. Bunlar diyor ki asgari ücrete diyorlar yüzde otuz zam yapalım diyorlar. Yüzde üç yüz artmış. Asgari ücrete yüzde otuz zam. Nasıl alacak millet? Alabiliyor mu asgari ücreti? Hadi onu alamaz, bunu alabiliyor mu? Kaç para elma? Geçen sene bu vakit kaç paraydı? Yapma ya. on kat mı artmış? on kat. Bir yılda.
Bir yılda. Geçen sene beş lira, üç buçuk arası.
Bir şey söyleyeceğim. Sadece fiyat artışıyla olmaz bu. Niye böyle oldu?
Masraflardan dolayı.
Masraflardan dolayı. Üretmiyor adam.
Üretmiyor.
Bolluğu yok.
Bolluğu yok.
Alan yok, satan yok. Fiyat fırladı.
Yani. Fiyatı.
Sen olsan güzel.
Şu an normalde biraz daha pahalı da ben biraz daha ucuz satıyorum.
Ucuz satıyorsun ki alınsın. Millet alabiliyor mu?
Maalesef yani gelen halkın biraz şeyi var.
Asgari ücret düşük. En düşük emekli maaşı on iki bin lira. Ne yapacak adam?
Ara zam da yapılmadı.
Ara zam yapmadılar. Şimdi asgari ücret otuz olsun istiyoruz.
İnşallah temennimiz o.
Olursa en azından insanlar kirasını ödeyebilir, geçimini sağlayabilir.
İnşallah temennimiz o.
Evet, evet inşallah. Hayırlı işler olsun.